Ay, Niloya'yı sonunda uyuttum. Şöyle temizlik yapayım, bir şuraları temizleyeyim. Ne kadar zor uyudu ya. Aa, İnanmıyorum. Yeniden mi uyandı Niloya? Of. Duyuyor musunuz Niloya'nın sesini arkadaşlar ya? Tekrar uyandı. Of, şunu şöyle bırakayım da gideyim bir bakayım. Of Niloya. Anneciğim ben seni daha yeni uyutmadım ama neden uyandın? Oo, susadım ama ben çok susadım. Ah, susamış Niloya. Dur sana bir su vereyim o zaman. Gel. Gel şöyle otur da suyunu iç. Gel şöyle bırakayım seni. Al bakalım şuradan bir güzel suyunu iç. Heh, doydun mu? Doydum. Oh, sonunda karnın da doydu. Suyunu da içtin. Hadi gel bakalım seni şöyle ya beşiğine yatırayım da uyutayım. Aa, Niloya dur, düştün. Ne yapıyorsun Niloyacığım? Aa, beşiğin kırılıyordu. Allah'ım ne kadar yaramazsın Niloya. Ne olacak şimdi? Bak beşiğin kırıldı. Şunu takalım arkadaşlar. Niloya'nın taktım. Beşiğin kırılıyordu az kalsın Niloya. Şöyle yatıralım seni. Bu beşik de sana küçük geliyor galiba artık Niloya, sana biraz daha büyük bir beşik almamız lazım. Piş, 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 piş. Ay hala ağlıyor, uyumuyor. Of, ne yapsam, biraz da ayağımda mı sallasam acaba? Burada böyle beşiğinde uyumuyor. Beşiğinde uyutmaya çalışıyorum, uyumuyor. Ayağımda sallayayım bari biraz da. Gel. Şuradan yastığını alayım da seni birazcık ayağımda sallayayım Niloya. Beşiğinde uyumak istemiyormuş. Ayağında sallar mısın anneciğim dedi. Ben de birazcık böyle ayağımda sallayayım. Piş, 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 piş. Ay hala ağlıyorsun Niloya, ne oldu, sen neden uyumuyorsun bugün? Temizlik yapacaktım bak, yarım kaldı her yer. Biraz uyu da temizlik yapayım kızım ya. Piş, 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 piş. Hah, ay uyudu birazcık. Şöyle bırakayım şuraya. Ay beşiğine yatırayım bari de beşiğinde uyusun. Oh güzelce. Yastığını da şuraya bırakayım. Gideyim temizliğimi yapayım artık. Ay sonunda uyutabildim. Şöyle kaldığım yerden şuraları temizleyeyim. Temizliğimi yapayım, birazdan da süpüreyim şuraları. <gasps> İnanmıyorum, yine bir ağlama sesi. Ay Allah'ım. Yine uyandı bu kız, delirtecek beni ya. Ah yine ne oldu Niloya? <gasps> Of, uyumak istemiyor galiba. Ne yapsak Niloya seninle ya? Hadi gel bari şu bebek arabasına bindireyim de birazcık onu gezdireyim şöyle arkadaşlar. Birazcık dışarı falan mı çıkarsak acaba? Ne yapsak Niloya'yı? Parka gidelim o zaman Niloya. Of canım parka gitmek de istemiyor. Hiçbir yere gitmek istemiyor. Benim uykum var. Ya uykum var ama neden uyumuyorsun o zaman Niloya? Of, bebek arabasında uyutayım bari biraz şöyle sallaya sallaya. Piş, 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 piş.
Piş, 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 piş. Heh, uyudu sonunda Niloya. Ay hadi gideyim de kaldığım yerden temizleyeyim bari. Heh, şöyle alayım bari şuralarında tozunu güzelce bir sileyim. Oh, hazır Niloya uyurken güzelce temizleyeyim şuraları. Allah'ım, Nilo uyandı çocuklar. Bebek sesini duyuyor musunuz? Niloya sen bugün neden uyumadın hiç? Burada seni ayağımda yastıkta salladım, beşinde uyuttum. Bebek arabasına koydum ama uyumuyorsun ya. Ya ben parka gitmek istiyorum, beni dışarı çıkar. Ama az önce ben seni parka götüreyim demiştim, istememiştin. Ya vazgeçmiştin. Şimdi parka gitmek istiyorum. İyi hadi gel. Asansöre binelim, şuradan dışarı çıkalım da seni biraz parka götüreyim bari. Arkadaşlar Niloya uyumuyor, canı çok sıkılmış, onu biraz parka götürelim bugün hadi.